Tabii karla mücadele, geride bıraktığımız günlere damgasını vuran bir başlıktı. Kar yağışı, yoğun kar yağışı, kurak geçen günlerin ardından yoğun kar yağışıyla karşı karşıya kaldık. Bu noktada tabii barajlarımızın da su seviyesi bayağı bir inmişti. O anlamda da iyi oldu diyebiliriz. Kastamonu'da bugün itibariyle il genelinde kapalı köy yolu sayısından bahsederek bu konuya giriş yapalım.
Evet.
Kastamonu'da bugün itibariyle toplam il genelinde 47 köy yolu şu an itibariyle ulaşıma kar yağışı nedeniyle kapalı. Ağlı ilçemizde 1, Azdavay ilçemizde 9, Bozkurt ilçemizde 6, Cide ilçemizde 4, Çatalzeytin ilçemizde 5, Doğanyurt ilçemizde 3 ve İnebolu ilçemizde 18 ve Şenpazarı ilçemizde 1 olmak üzere toplam 47 köy yolu. Toplam uzunluğu 47 köy yolunun 609 kilometre uzunluğundaki toplam 47 köy yolu şu anda ulaşıma kapalı bulunuyor. Kar kalınlığının ise bu noktalarda 30 ila 200 santim arasında, 2 metre arasında, 200 santim arasında değiştiğini ifade edebiliriz ki burası neresi diye soracak olursanız
2 metre.
Evet, 2 metre.
İnebolu ilçemizde 1 ve 2 metre arasında şu anda bazı noktalarda, İnebolu ilçemizin bazı noktalarında 2 metreye yakında kar kalınlığı var. Tabii son yılların dediğim gibi en yoğun kar yağışlarından birisini aldık Kastamonu geride bıraktığımız hafta. Bu anlamda da sürpriz bir ziyaret gerçekleşti kar yağışıyla birlikte. Çünkü kar yağışı öncesinde de fırtınadan kaynaklı ve kar yağışıyla birlikte devrilen bazı elektrik direkleri vardı. Hasar gören elektrik kabloları vardı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Fatih Dönmez Kastamonu'ya sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. İlk olarak Kastamonu Valisi Avni Çakır'ı makamında ziyaret etti ve burada bir briefing aldı, bir toplantı gerçekleştirildi ve ardından da gazetecilere bazı değerlendirmelerde bulundu. Elektrik dağıtım operasyonları sahası incelemesi için de daha sonra İnebolu ilçemize geçti ve burada bazı incelemelerde bulundu. Evlenye Köyü kırsal alanda da bazı incelemeler yaptı. Çok kısa süre içerisinde gerekli yatırım ve bakım çalışmalarına başlıyoruz şeklinde bir açıklaması oldu. Yatırım noktasında bazı talimatlar oldu kısacası. Ardından tabii
Hatta doğalgaz sözü de verdi.
İnebolu ilçesine tam İnebolu'ya doğalgaz yakışır dedi.
Doğalgaz yakışır dedi daha doğrusu.
Söz olarak algılayalım mı bilmiyorum.
Yakışır dedi.
<laughs> Yakışır dedi. Tabii bu da heyecanlandırdı.
<laughs> Aslında şöyle bir şey var.
Enerji yakışır.
Doğalgaz her yere yakışır yani.
Doğalgaz noktasında evet.
Önemli olan getirmek.
Şöyle, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı eğer bir yere doğalgazı yakıştırıyorsa getirmeli.
Evet. Tabii bu noktada Sayın Bakan'ın ziyaretinin ardından da Muhalefet Partisi'nden özellikle bazı değerlendirmeler geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı bazı açıklamalarda bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Kastamonu İl Başkanı Sayın Hikmet Erbilgin bazı değerlendirmelerde bulundu. Elektrik Dağıtım Şirketi ve Bakanlığın 2019 ve 2020 yaz mevsimlerini neden Ağustos böceği gibi geçirmiştir diye sordu Hikmet Erbilgin. Gerekli yatırım, bakım ve onarımlar neden zamanında yapılmamıştır şeklinde bir sorusu oldu.
Evet.
Tabii şehir merkezinde de yer yer karla mücadele çalışmaları vardı ve şehir merkezinde de bu yürütülen çalışmalar ki zaman zaman da gerçekten çok zor şartlar altında yürütülen çalışmalar
Çok zor şartlar altında.
tekrar muhalefet partileri tarafından da bu mücadelenin eleştirildiğini gördük. Kastamonu'da karla mücadele noktasında benim söyleyeceklerim arkadaşlar bunlar. Sizin ekleyecekleriniz varsa değerlendirmelerinizi alalım.
Benim söyleyeceğim bir şey var. Her seferinde herkesin, bütün siyasilerin de söylediği bir şey var. Yoğun kar yağışı nedeniyle sokak hayvanlarını unutmayalım.
Gayet güzel bir başlık, evet.
Evet. Benim elime bir fotoğraf geçti. Gönüllü bir grup, Honsalar Mahallesi Muhtarı Ramazan Boyacı aralarında, Rafet Savaş, İsmail Odacı, evet, Uğur Tığlı, 500 ekmek, 500 tane ekmek yaban hayvanlarına verildi.
Onun başını çektiği bir grup, evet. Gerçekten güzel bir fotoğraftı o.
Hatta jandarma da yardım etti. Bu etkinliğe katıldı. Ben onlara buradan teşekkür ediyorum.
Şey yapmayalım, es geçmeyelim.
Bunları, evet.
O fotoğrafı da hemen ekrana da vermiş olalım istersen. Tekrar sen üzerinden geçersen.
Böyle, evet.
Çünkü hassas bir konu. Sokak hayvanlarımızı gerçekten bu noktada unutmamalıyız.
Bunların devam etmesi lazım. Hem sokak hayvanları hem yaban hayvanlar. Ben geçen Doğakent'e çıktım. Doğakent'e çıkarken tilki vardı yolun kenarında. Doğakent, yani şehrin artık merkezi sayılır. Bu hayvanlar aç kaldığı için buralara kadar geliyorlar. Kendilerini riske atıyorlar. Onlar için risk çünkü. Onun için böyle şeylere bizim çok dikkat etmemiz lazım. Evet, şu anda ekranlarda olması lazım o fotoğraf.
Geldi, evet. Tabi bu da önemli.
Çok önemli.
Yani sadece Kastamonu işte il merkezinde değil, tüm dünyada yani hayatta önemli.
Evet.
Hayvan, sokak hayvanları önemli.
Çok önemli.
Bu noktada özellikle bu dönemde de biraz daha hassasiyet göstermemiz gerektiğine inanıyorum. Tabii bir de yorum var. O dikkatimi çekti. Sahilde hala elektrik olmayan köyler var şeklinde.
Ben şimdi esas konulara gireceğim yani esas.
Evet, yani şu anda öyle bir detay var.
Evet.
Şimdi
Karla mücadeleye devam edelim.
vatandaşlardan hala bu konuda eleştiriler geliyor. Şimdi karla mücadele noktasında öncelikle şunu söyleyeyim.
Devletin elinde bulunmuş olduğu imkanlar en üst seviyede şu anda bu karla mücadele çalışmasında kullanılmakta. Ama tabii ki her iyi çalışmanın da ben överken de eleştirilerimizi de yapmak zorundayız. Önce övgüleri ileteyim. Şimdi gerçekten de şu anda görev yapan personel fedakarca karla mücadele çalışmalarını yapmakta. Elektrik olmayan köylere, yerleşim yerlerine elektrik hatlarını tekrardan ulaşmak için şu anda çalışan personel gerçekten de bir olağanüstü bir mücadele ortaya, fedakarlık ortaya koyarak bunu gerçekleştirmekte.
Fedakarane çalışıyorlar.
Ki son 2-3 gündür artık karla mücadele yerini kurtarma mücadelesine yöneltti. Çünkü uzun bir süredir evlerinde mahsur kalan vatandaşlarda artık bazı hastalık belirtileri de gelmeye başlayınca, çünkü biliyorsunuz elektrik olmayınca işte bazen ısıtıcılar çalışmıyor. Isıtıcılar çalışmayınca işte soğuğun da vermiş olduğu etkiyle bazı hastalıklar da meydana gelmekte. Bu sefer hastalıklar artmakta. Bu sefer hasta olan vatandaşları kurtarma adına olağanüstü bir çaba içerisine giriyorlar. Zamanla yarışıyorlar.
Evet.
Çok kısa bir süre içerisinde vaka ihbarının gelmiş olduğu yerleşim yerlerine intikal ederek bu kişileri kurtarmak için çaba harcanıyorlar. Yeri geldi bu kişiler bir traktör kasasında taşınmak zorunda kalıyor. Yeri geldi bir yol açma kepçesinin kepçe haznesinde taşınmak durumunda kalıyor.
Hı hı.
Yeri geldi AFAD ya da bir UMKE personeli, bir emniyet mensubunun, bir jandarma mensubunun sırtında bu hastalar taşınarak hastanelere, en yakın sağlık birimlerine ulaştırılmakta.
Evet.
Şu anda yani yağıştan sonra devlet bütün imkanlarıyla buna seferber. Bunda hemfikiriz. Ama eleştirel boyuta geldiğim zaman şimdi 10 gün oldu, halen daha elektrik verilemeyen köyler var.
Evet. Evet.
Özellikle sahil bölgelerimizde. Şimdi Kastamonu'da yaşayanlar şunu çok iyi bilirler ki Kastamonu'nun özellikle sahilden, Karadeniz üzerinden gelecek olan yağışlı hava, kış şartları her zaman ağır geçmiştir. Bu Küre'den, İnebolu'dan, hani bu bölgelerde geçmişteki hani yağış oranlarına baktığımız zaman her zaman için çok riskli geçmiştir.
Tabii tabii.
O yüzden özellikle bu bölgelerdeki yerleşim yerleri de ulaşım çok zordur. Yol itibariyle, işte köylerin dağınıklığı itibariyle ulaşım oldukça zordur. Ve şimdi 10 gündür elektrik yok. Şimdi elektrik neden kesildi? Öncelikle bunu anlatmamız lazım. Ağaçlar elektrik tellerine devrildi.
Evet.
Direkler yıkıldı. Ağaçlar elektrik tellerine niçin devrilir?
Gerilim hattının geçmiş olduğu yerlerde eğer bakım yapılmadıysa bu ağaçların eğer uzunluk ya da ağacın boyu elektrik tellerinden yüksekse en ufak bir fırtınada, rüzgarda ağaç devrildiği zaman bu hadiseler yaşarız.
Bu hadiseleri yaşarız.
Ki kışın bu şekilde yaşarız. Yazın orman yangını olarak bu karşımıza çıkar. Bu sene bunun da örneklerini gördük. Bir, bu ağaçların budama çalışmalarını yapmadığımız sürece biz önümüzdeki yıllarda da bunu yaşayacağız. İki, halen daha özellikle sahil bölgelerimizdeki köylerde elektrik
Kim yapacak bu budamayı?
hatlarını ona da geleceğim. Elektrik hatlarını taşıyan direkler ahşap, ağaç direkler ve artık 30-40 yıl hani ömrünü miadını doldurmuş direkler.
Evet.
Şimdi diyecekler ki ya kocaman demir direkler de devrildi. Ya demir direkler devrildi. O direkleri deviren de işte o elektrik hatlarının üzerine devrilen ağaçlar nedeniyle o direkler devrildi.
Ağaçlar.
Bunu da hesap etmek lazım. Şimdi 10 gündür elektrik yok. Ve bunun için bu elektrikler kesildikten 3. gün, 2. gün itibariyle şeyler getirildi. Tırlarla, trailerlerle büyük jeneratörler getirildi bazı bölgelere. Hani geçici bir süre elektrik verilmesi için.
Evet.
Burada da eleştirimi şöyle yöneltmek istiyorum. Şimdi Kastamonu'da bu kar yağışı öncesinde meteorolojinin yapmış olduğu açıklamaları hepimiz biliyoruz değil mi? Her yerde çıktı. Son 30 yılın en şiddetli kar yağışı geliyor diye. İşte 1987'deki, 1992'deki yağan kar yağışından çok daha büyüğü gelecek. Çok daha tehlikeli olacak diye. Bu uyarılar yapıldı. Şimdi tedbirler nasıl alınır? Tedbirler greyderlerimize bakımını yapmak, mazotunu koymak, işte kapandığı zaman yol açmak manasında yapılmaması lazım. Kastamonu'da her kışın en büyük sorunumuz bizim elektrik kesintisi değil mi? Özellikle sahil bölgesinde.
Evet.
Aynen.
Her sene bunu yaşıyor muyuz?
Aynen.
O zaman 3 gün yaşıyorduk, 4 gün yaşıyorduk. Şimdi 10 gündür yaşıyoruz. Şu anda daha fazla yaşıyoruz. Çünkü şu anda geçen seneden ya da ondan önceki seneye göre değil, son 30 yılın en şiddetli kar yağışının olacağını söyledik zaten. O yüzden yaşıyoruz. Peki bu seyyar jeneratörler bu kar yağışı gelmeden önce kritik bölgelere yerleştirilemez miydi?
Yerleştirilmeliydi.
Yerleştirilmeliydi. Şimdi burada bence bir ihmal var. Bu konunun değerlendirilmesi lazım. Yani bunları niçin söylüyorum? Hiç olmazsa bundan sonraki yıllarda bu konular masaya yatırılsın, değerlendirilsin. Eğer biz bu ahşap direkleri değiştirmezsek önümüzdeki yılda buna benzer olaylar yaşayacağız. Biz geçen programlarda neyi söylüyoruz? Ya artık dünyada iklim değişikliği söz konusu. Artık buna benzer doğa olaylarını çok daha fazla karşılaşacağız. Çok daha fazla göreceğiz. Yani bununla ilgili tedbirlerimizi mutlaka önceden almalıyız. Şimdi az önce şunu söyledim. Teşekkür ettik. Hasta vatandaşlarımızı kurtardık.
Bunun için bir mücadele ortaya koyduk.
Evet.
Peki şöyle bir öneri getirmek istiyorum. Yani bu değerlendirilemez miydi? Şimdi Kastamonu'nun bazı köylerinde, bazı köylerin bazı mahallelerinde sadece bir iki tane yaşlı vatandaşımız yaşıyor. Üçüncü ev yok, ikinci ev yok.
Evet.
Bir iki tane yaşlı vatandaşımız yaşıyor. Doğanyurt'un bir köyünde 2 gün önce videosu paylaşıldı. Gazetelere de yansıdı. Kepçeyle, kepçenin kasasında kişi bulunmuş olduğu köyden, köyün mahallesi 2 kilometre uzaklıkta işte bir ya tek başına yaşayan bir kadın.
Evet.
2 kilometre uzaklıkta yaşıyor. Haber alamamışlar. Özel idare, ilçe özel idare müdürlüğünde hani sorumluluk alarak o bölgeye işte hani kepçeyi zor şartlarda da olsa gönderip o kişi hani kepçenin şeyiyle getirdiler ve daha uygun bir yere taşıdı. Hastaneye kaldırdılar. Peki yani kaymakamlıklarımız, muhtarlarımız ya bu toplantıları yapıyorsunuz. Kışın hangi köyde kaç nüfusun yaşadığı belli. Böyle de bir felaket gelecek. Çünkü bas bas bağırıyoruz. Bu vatandaşlarımız özellikle bazı hani kritik noktalarda bulunan hani yalnız yaşayan, tek yaşayan vatandaşlarımızı bu kar yağışı başlamadan önce öğrenci yurtlarımız var, misafirhanelerimiz var, evlerimiz var. Buralarda 10 gün misafir edemez miydik?
Yani neden edilmesin?
Bu tarzda olumsuz bir durumda karşılaşmamak adına bence bundan sonraki yıllar için bunun da masaya yatırılması lazım. Bu konuda değerlendirilmesi lazım. Çünkü artık köylerimizde 100 kişi, 200 kişi yaşamıyor. Köylerimizde 5 kişi yaşıyor, 2 kişi yaşıyor. Ve hangi köyde, orada ilçelerimizdeki özel idare müdürleri hangi köyde karla mücadele çalışmasının ne kadar zor olduğunu belirledikleri köyler vardır. Mesela derler ki Doğanyurt'un Baldıran köyü çok zorlu bir köydür.
Evet.
Doğanyurt'u 30 kilometre uzaklıktadır. İşte bu köyün yolunu açmak için bazen 10 gün süre gerekir. O zaman Doğanyurt'un Baldıran köyünde yaşayan insanları bu felaket gelmeden önce bazı tedbirlerini almak lazım. Yalnız yaşayan varsa hani uygun bir yere taşımak lazım. Bu konuda ben bunu değerlendirmek lazım.
Evet. Hem bunun olması lazım hem de dediğim gibi artık elektrik hatlarının yani elektrik güzergahlarının bakımı, biz bunu epeyden beri dile getiriyoruz. Yangın, bak yaz döneminde yangınlara sebebiyet verdi.
Sürekli sürekli meydana geliyor.
Şimdi tekrar hastalıklara sebebiyet veriyor. Onun için elektrik hatlarının bakımının düzenli ve olması gerektiği gibi yapılması gerekiyor.
Kesinlikle kesin.
Yani şunu söyleyeyim.
Artık bu hani ya yaparız ya.
Yani bu sene mesela BEDAŞ Sadece bu hani elektrikle mücadele için nasıl bir afet olduğunu siz düşünün. 200'e yakın kişi görevlendirdi. Bölgeye hani aslında devletin bütün imkanları bölgeye seferber edildi. Yani devletin bütün imkanlarının bölgeye seferber edilmeden önce bazı alınması gereken tedbirlerin mutlaka olması lazım.
Mesela Mehmet Şenol diyor ki dört ayaklı direkler U gibi eğrilmiş. Demek ki bölgeye uygun güçlü kalın malzemeden yapılmamış. Ağaç dalları ve kar birikiminden değil, genelde fırtınadan olduğu açıkça gözlendi diyor.
Yani bölgeye uygun olarak bazı şeyler yapmamız lazım.
Bu daha dahi.
Yani hani Kastamonu'nun iklimini işte hani herhangi bir iklimle karşılaştırmamak lazım. Yani bütün bunların aslında o bölgenin halkının da taleplerini alaraktan bazı değerlendirmeleri yapmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Evet, yani gerçekten dikkat çekici.
Yani karla mücadele ama karla mücadele hem devlet açısından
Kar ile mücadele.
Dikkat çekici değerlendirmeler ve tespitler vardı, öneriler de vardı önümüzdeki döneme ilişkin.
mücadele hem vatandaş açısından mücadele.
İnşallah daha geniş kapsamlı bir çalışma olur.
Ya ben şunu söylemek istiyorum. Bir de hani şunu kimse hani şey yapmasın. Ya sürekli eleştiriyor. Hiç olumlu bir şey söylemiyor. Ya olumlu bir şeyler de var. Olumlu bir şeyler de söylüyoruz da. Yani bunları da söylemediğimiz zaman yani birilerine söylemesi lazım.
Birilerinin bunları söylemesi lazım.
Yani her sene çünkü aynı sıkıntı yaşıyoruz. Ben ilk defa bu sıkıntıyı yaşasak, hani ilk defa başımıza böyle bir şey gelse, hani ya hazırlıksızdık. Bu tarzda bir olaya ilk defa karşılaşıyoruz. Mutlaka eksiklikleri, hataları olur diyebilirim. Ama ben 16 yıldır bu mesleğin içerisindeyim.
Konuşun
16 yıldır ben her sene aynı haber yapıyorum.
ve orman yangınları, helikopter.
Ben her sene aynı haber yapıyorum.